Ülkeler ne zaman demiri işlemeye başlarsa, çeliği işlemeye başlarsa hemen düşman edinirler. Çünkü sizin demiri işlemeye başlamanız, çeliği işlemeye başlamanız savunma sanayinizin ilerlemesi demektir. Harp bunlarla oluyor. Uçağınız demirden, tankınız demirden, ya demirden ya çelikten. Eğer siz demiri işliyorsanız, demir üzerinde çalışıyorsanız, şekillendiriyorsanız, sertleştiriyorsanız, o zaman siz savunma sanayinize katkıda bulunuyor, ayağa kalkmak istiyoruz demiş oluyorsunuz. Ben başkasından uçak almak istemiyorum, füze almak istemiyorum, top almak istemiyorum, iha almak istemiyorum demiş oluyorsunuz. Eğer bunu yapmazsanız bir problem yok. Bunu yapmazsanız bir problem yok. Ama ne zaman eğer bir ülke kendi savunma sanayisini kurar, kendi yazılımını elde etmeye çalıştığında düşmanlar etrafını çevirir. Çünkü hiçbir zaman Müslümanların güçlü olmasını istemezdir. Ve Türkiye'de elhamdülillah bu manada çok güzel ilerlemeler var. Görüyoruz. Mevla gayretlerini arttırsın. Amin. Burada da Allah Celle mestata'tum min kuvvetin diyor. Bu işi basite almayın diyor Allah Celle Celaluhu. Sonra ve min ribatil hayli, besili atlar hazırlayın. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın dönemindeki savaşın en etkili elemanları ve savaşa kazanmaya en etki eden şeylerden bir tanesi atlar olduğu için Allah Celle Celaluhu burada atlardan misal verdi. Çünkü o zaman da at var, kılıç var, ok var, bunlar var. Ama bu ayet-i kerimenin bir de günümüze bakan tarafı var. Şöyle ki, <clears throat> bu ayetin günümüze bakan tarafı şöyledir. Mevla buyuruyor ki savunma, saldırma teknolojisini geliştirin. Füzeniz, tankınız, uçağınız, radarınız, uçak geminiz, savaş geminiz olsun, çalışın, kendinizi geliştirin. Bununla beraber ya eyyühellezine amenusbiru ve sabiru ve rabitu ve bununla beraber imanınızı kuvvetlendirin buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Evet, insan, Müslüman devletler, müminler savaşla alakalı hazırlıklarını yapacaklar. Onunla da beraber Mevla, ey iman edenler sabredin, sabır yarışında da düşmanlarınızı geçin buyuruyor. Bu şu demektir. İki ordu savaştığı zaman da ikisi de sabır üzeredir. Siz bir çile, bir meşakkat çekiyorsanız arazide, ki oradaki ortam evdeki ortam gibi değildir. Karşı taraf da bir çile meşakkat çekiyor. Onlara dağlarda, onların da can tehlikesi var. Sabır onlarda da var.
Sabır onlarda da var. Ama kendi vatanları uğruna, ama batıl davalı fark etmez. Sonuçta karşınızda bir insan varsa onlar da köşkte durmuyor. Onlar da bir bedel ödüyorlar. Onlar da bir tehlike altında. İki tarafta da sabır var. İki tarafta da metanet var. Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki sabır yarışında düşmanlarınızı geçin. Yani siz daha sabırlı olun. <clears throat> Şehitler gelebilir, zayiatlar olabilir. Ondan sonra bir takım hoşa gitmeyen haberler gelebilir, mevzi kaybedilebilir, insanın yüreğini acıtacak bir takım şeyler olabilir. Ama unutmayın ki karşı taraf da bu manada aynı hareketi yapıyor. Orada Allah Celle Celaluhu müminlere diyor ki siz daha sabırlı olun. Siz daha metanetli olun. Siz daha soğukkanlı olun. Cihad için hazırlıklı ve uyanıklı olun. Eğer biraz, biraz Müslüman askerler, Müslümanlar geriye çekilse, sabır ve tahammülleri diğerlerinden daha az olsa o zaman sıkıntılı. Mevlana buyuruyor, sizin sabrınız, sizin metanetiniz, sizin duruşunuz karşı tarafın duruşundan daha güzel olmalı. Bu Allah Celle Celaluhu'nun bir emridir. Biz Çanakkale'de bunu görüyoruz. 7 düvele karşı Çanakkale'de duran insanların ana mantığı nedir? İşte bu sabırdı. Daha fazla sabır. Ayaklarını bağlayanlar, geriye gitmemek için, geriye kaçmamak için ayaklarını bağlayanlar. Mermilerin vızır vızır geçtiği bir zamanda siperde duranlar. Bu ayet-i kerimeyi işliyorlardı. Daha fazla sabır. Daha fazla metanet. Ve bakınız Allah Celle Celaluhu Müslümanlara, kafirlere karşı, müşriklere karşı ve inansızlara karşı devamlı hazırlıklı olmasını beyan ediyor. Neden? Çünkü hiçbir zaman bizi sevmeyecektir. Hiçbir zaman bizi sevmeyecekler. Ha, ülkeler arasında ticari ilişkiler olur, iktisadi ilişkiler olur, siyasi ilişkiler olur. Artık hiçbir ülke yalnız değil. Artık her ülkenin birbiriyle bir alakası var. Komşu olmasa bile falan filan gitmeler gelmeler. Ülkelerin eğer bu dünyada yaşıyorsak bir takım ilişkiler olacak. Ama Allah Celle Celaluhu ne kadar onlarla siyasi, ticari, iktisadi ilişkilerimiz olsa da bir meselede bizi uyarıyor. Estağfirullah. Velen tarza ankel yahudu velen nasara hatta tettebiye milletehum. Bakara suresi. Mevla buyuruyor ki ey Habibim sen, tabi onun zımında bütün ümmet, sen onların dinlerine girmedikçe, tabi olmadıkça asla senden hoşnut olmayacaklar.
Hoşnut olmayacaklar. Asla senden razı olmayacaklar. Asla senden memnun olmayacaklar. Asla seni kabullenmeyecekler. Asla seni sevmeyecekler. Mücadeleden vazgeçmeyecek, hain planlarından asla vazgeçmeyecektir. Ayet-i kerime. <coughs> Ticaret yapabilirler, komşunuz olabilir, sınırınız olabilir ama içlerindeki hainlik, daha önce atalarının, dedelerinin, Peygamber Efendimiz zamanında bulunan atalarının, dedelerinin içerisinde bulunan hainlik aynen devam edecek. Onun çıktığı yerler mutlaka olacak. Ve bakınız, Avrupalılar, inansızlar, kafirler bizi hiç sevmeyecekler. Hiç sevmeyecekler. Neden? Çünkü bazı şeyler var. Onları hiç unutmuyorlar. Bazı sebeplerden dolayı bizi asla sevmeyecekler. Şundan dolayı asırlar boyu Müslümanları himaye ettiğimiz için. 600 sene ecdadımız, ecdadımızdan öncesi de var. 600 sene ecdadımız Müslümanları müdafaa etti. Kim saldırabilmiş? Saldıran mutlaka cevabını aldı. Şimdi dünya coğrafyasında bir Müslüman olsa bir değeri var mı? Zor. Amerikan vatandaşı bir yerde efendime söyleyeyim şey alınsın, gözetim altına alınsın, alıkonulsun, gözaltına alınsın. Adam ki ben Amerikan vatandaşıyım. Bunu söyleyebiliyor. Ben Amerikan vatandaşıyım. Şunu biliyor, ülkesinin parasının, pulunun, ekonomik düzeyinin güçlü olduğunu biliyor. Ben diyor Amerikan vatandaşıyım. Osmanlı 600 sene Müslümanları himaye etmiştir. Hiç kimse kafasına göre Müslümanları ezememiştir. Ve en az 400 yıl Avrupa'nın ensesinde at koşturmuştur Osmanlı. Ne garip. 600 sene attan inmeyen bir ümmetin şimdi bir at çiftliğine gitsek ata binemeyen torunları. 600 sene attan inmeyen bir Osmanlı'nın şimdi at çiftliğine gitse <laughs> ata binmeyi bilemeyen nesildir. Sonra Selçuklular Anadolu'yu, Osmanlılar da Balkanları ve Orta Avrupa'yı Haçlılara mezar ettiği için sevmezler. Anadolu'da Selçuklular, yine Orta Avrupa'da ve Balkanlar'da Osmanlı Haçlıları perişan etti. Kaç defa geldiler gittiler. Adamlar bunu unutmuyor arkadaşlar. Adamlar devamlı bunu işliyor.
Bizim cahil Müslümanlar gibi bir hevesleri yok bize. Şimdi diyor ki, hocam diyor Fransa ne kadar gelişmiş? İtalya ne kadar gelişmiş? Rusya ne kadar gelişmiş? Amerika ne kadar gelişmiş? Evet. Gelişmiş. Ama o gelişmenin altında bir emek sömürüsü var. Kan var. Gözyaşı var. Ölüm var. İslam böyle bir gelişmeye karşı. İslam böyle bir gelişmeye karşı olduğu için insanların emeklerini sömürerek, bedavaya çalıştırarak, onları köleleştirerek elde edilen bir kazanıma İslam karşı olduğu için bu yolu tevessül etmemiştir. Kafir öyle mi? Kafir öyle mi? Amerika öyle mi? Avrupa öyle mi? İşgal ettikleri yerlerin yeraltı ve yerüstü zenginliklerini aldılar. İşgal ettikleri yerdeki ustaların parmaklarını kestiler. Orada o sanat bitsin de o sanatları kendileri icra etsin diye. Sadece Amerika'ya giderken gemide nefessiz kalarak ölen kölelerin sayısı 150 bin. Gemide nefessiz kalmış. Ölmüşler. Böyle bir kalkınmaya İslam karşı. Ama bir Müslümanda kapitalist bir yapı olursa ne şekilde olursa olsun kalkınalım düşünür ama İslam buna karşı. İslam bunu kalkınmak kabul etmiyor. Başka ülkenin, başka insanların emeklerinin sömürülmesi İslam kalkınma kabul etmiyor. Onun için fethettiği yerlerde yıkım yapmamış. Fethettiği yerlerde esnafı öldürmemiş. Fethettiği yerlerde alimleri öldürmemiş, mabetleri yok etmemiş. Hemen nerede petrol var, nerede altın rezerv var bakmamış. İslam böyle bir bu gelişme değil bu. Bu zulüm bu. Bazı Müslümanlar bunu anlamıyor. Müslümanlar geri kaldı. Senin Müslümanların ilerlemesinden anladığın nedir? Ona bağlı bu iş. Senin Müslümanların ilerlemesinden anladığın zulümse bu İslam'da yok. Bu geri kalmışlık değil bu. Diğer Avrupa'nın ve Amerika ve Rusya'nın ilerlemesi bir ilerleme değil. Eninde sonunda o zulüm onlardan çıkacak. Eninde sonunda çıkacak. Bakınız. Bizi sevmezler. Çünkü neden? Zalime set, mazluma kol kanat gerdiğimiz için. Bizi sevmezler. Neden? Tarihi şanla ve şerefle dolu bir milletiz. Her milletler bize hürmet eder. Çünkü tarihimiz şanla ve şerefle dolu.